Saat sıfır sekiz günlerden pazartesi, turumun kırk dokuzuncu günündeyim. Ayder Yaylası'nın üzerindeyim şu anda, Trabzon'da. Muhteşem bir görüntü. Çadırım sisten kaybolmuş gibi. Kahvaltı yapacağım şimdi. Kaba eşyaları toparladım. Bir çadır kaldı. Kahvaltı yaptıktan sonra çıkalım. Havanın ne olacağı belli olmaz, yağabilir. Çadırı topladım, kahvaltı yapacağım. Manzaraya karşı bir kahvaltı yapalım. Yola çıkalım. Kahvaltı yaptık, Uzungöl'e iniyoruz. Sisli bir yolculuk olacak. Hadi gidelim. Usta, asıl manzara yukarıdaymış ya. Biz boşu boşuna Uzungöl'ün çevresini dolaşıp dolaşıp gidiyorduk. Çok güzel manzaralar var. Bazılarını sizlerle paylaşıyorum. Yani buraya geldiğim için kendimi gerçekten şanslı hissediyorum. İyi ki gelmişim. Uzungöl'ün otellerini görüyorsunuz.
Benim kamp yaptığım bölge şuralarda bir yerde, yukarıda. Uzungöl'den son görüntü. Şu an off'tayım arkadaşlar. Sahilde acayip bir sıcak var. Denize girsem mi diye düşünüyorum. Şimdi tekrar toparlan, tekrar dağıt. Bilmiyorum. Girsem mi acaba? Serin bir havadan sonra tekrar sıcağa ulaştık. Tekrar sahile geldim. Buradan biliyorsunuz Hamsiköy'e devam ediyoruz. doksan kilometre bir yolum var. Havanın yağışlı olduğu söyleniyor ama şu an için parçalı bulutlu bir hava var. Bugün gitmeyi planlıyorum. Önümdeki otobüste ücretsiz internet vardır. Takip edelim de video yükleyelim. Hamsiköy'deyiz arkadaşlar. Yukarıdan çok daha güzel manzaralar var. Burası da çarşısı. Bak şu arka tarafımda araçlar var ya, şemsiye falan var. Şurada. Orada ben her geldiğimde manzarayı çekiyordum. Motosikletimi koyuyordum oraya. Oraya bile masa sandalye atmışlar. Ya en güzel nokta. Şimdi manzara çekeceksin. Adamlar geliyorlar, oturuyorlar orada. Çay kahve. Ya her yer yeme içme yeri olmuş yani. Bundan son derece rahatsızım yani. Bizde hiçbir şekilde ölçü yok. Ölçünün dozunu kaçırıyoruz maalesef.
Yukarıda Enver ustamız var. Her geldiğimde buraya uğruyorum. Onun yanına çıkıyorum şu an. Önce onunla bir görüşeyim. Ondan sonra çadır yerini ayarlarız. O durduğum nokta, orada bir boş alan var. Betonun üzerine kuruyorum. Allah'tan oraya da semaver falan koymamışlar yani. Çok rahatsız oluyorum ya böyle turistik yerlerde. Ya bir yerden bir fotoğraf çekeceksin, bir fotoğraf karesi almak istiyorsun, video kaydı almak istiyorsun. Her yer yeme içme yeri, restoran, oteller. Hamsiköy'ün en güzel seyir bir yeri orası. Sütlaç yiyelim ya. Geçenki geldiğimde yiyememiştim. Bu sefer bari sütlaçını yiyelim Enver ustamızın. Bir tane köpek vardı kocaman. Belki hatırlarsınız. Bakalım duruyor mu? Tam karşısı Enver Usta'nın yeri. Bakalım orada mı? Şurası Enver Usta'nın yeri. Güzel bir yer var. Şu soldan çıkalım. Buradan da çıkış var. Arabası, ha arabası burada. Köpek burada mı? Enver abi burada. Çardakta oturuyor. Enver abinin mekanında oturuyorum. Biraz sohbet ettik. Çadır kurmak için aşağı ineceğim. Her zamanki kurduğum yere gideceğim. Yarın yağışlı gösteriyor. Bugün de normalde yağışlı ama şu ana kadar bir yağış görünmedi. Ama yarın yağar diye tahmin ediyorum. Bak şurada oteller var. Dört tane. Geceliği beş bin liraymış. Hey! Gel bakayım. Sen beni tanıdın mı bakalım? Ya da tanıyacak mısın? Beni tanıdın mı? Ha?
Kanka üstümü mahvettin ya. Bak ne yaptın üstüme. Burada kiralar ne kadar acaba? Yukarı çıktım da yer bulamadım güzel ya. Acaba dedim buraya mı kursam? Burası güzel. Yani şu alanı kurabilirim. İleride çeşme var. Su ihtiyaç olursa çeşmeden alabilirim. Burası uygun. Saat altı buçuk. Çadırı kurdum. Manzara da böyle. Daha önceki gösterdiğim yere çadırı kurdum. Yoldan bir araç geçti. Dedi ki hemşerim ne yapıyorsun? Dedim kamp yapıyorum. Terk et orayı dedi. Kovdu beni resmen. Oradan çıktım. Yolun kenarına yakın bir bölgeydi. Gördünüz. Evlerden de uzak bir bölgede. Boş bir arazi yani. Beni görünce kovdu beni oradan. İnsanlıktan bir kere daha tiksindim yani. Ama diyebilirsin yani burası benim yerim kardeşim. Hani ben burada olmanı istemiyorum. Ben bunu da doğru bulmuyorum ama hani terk et git buradan kovması çok saçma bir şey yani. Artık insanlara şaşırmıyorum ama üzülüyorum bazen. Hani benim kendi yerim olsa ben ekstradan bir şeye ihtiyacı varsa o adama yardım da ederim yani. Ne var ki yani? Boş arazi kursun ne var yani? Yine bir insanlık ayıbı bir gün yaşadım. Yapacak bir şey yok. Başka bir insanlık ayıbı da şurada var. Bak bu çadır kuruyorum buraya. Şurada kocaman bir ateş yakılmış. Küllerini, her şeyini, pisliğini bırakıp gitmişler. Çadır kurarken her tarafı pis oldu. Ya yediniz içtiniz, temiz bırakın ya. Temiz bırakın yani. Arkanızdan kimse küfretmesin yani. Yani böyle insanları kovacaksın yani. Ee, Enver Usta'nın yanına gittim. Bana bir ekmek verdi. Ben bir çiftli ekmek almıştım. Yaylaya çıkacaktım. O gösterdiğim yer var ya, oraya gidecektim. Orada müsait bir yer bulamadım.
Dedim yukarı çıkarsam bakkal var mı? Yok dedi. O zaman dedi ben sana ekmek vereyim. Dedim abi sıkıntı değil, ben aşağıdan alırım yani. Önemli değil. Geldi ekmeği verdi. Çayı, çayımı verdi sağ olsun. Oturduk sohbet ettik. İnsanlık bu yani. Bak her defasında Hamsiköy'e geldiğim zaman uğruyorum kendisine. O da memnun oluyor. Her şeyin bir karşılığı vardır. O da karşılığını bulacak yani elbette. Yapacak bir şey yok. Ben yemek yiyeceğim. Bana afiyet olsun. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yok, çadırıma hoş geldiniz. Yağmur yağıyor, sesini duyuyorsunuz herhalde. Ben de bu yağmur eşliğinde bir çay gider dedim. O yüzden bir çay demledim. Kendime çay içeceğim. Çok özendiriyorum sanki, değil mi? Alt üstü içeceğim bir çay yani. Üf, çay içeceğim, yanına bir de ne açacağım biliyor musun? Bisküvi. En çok sevdiğim bizim çocukluğumuzun bisküvileri bunlar. Bunlar hala var ya. O kadar yıl geçmesine rağmen biz yaşlandık, öleceğiz. Hala bu high life devam ediyor. Öyle. Çay bisküvi eşliğinde yağmurun tadını çıkartmak istiyorum. Umarım çadırım bir yerlerden su almaz. Geçenlerde gerçekten bayağı canımı sıktı. Şu üstlerden bir yerden damlatıyordu. Şu an için bir şey görünmüyor. Damlatmıyor. Çadırı gerdirebildiğim kadar gerdirdim. Çünkü yapıştığı zaman biliyorsunuz iç tenteye değiyor ve ıslanıyor. O yüzden gerdirebildiğiniz kadar gerdirmeniz lazım. Burası da beton bir nokta olduğu için tabii ki taşlarla mecburen gerdirme yaptım. Bu taraf biraz sıkıntılı. Tam duvara denk geliyor. Çok böyle açık alana kurmak istemiyorum. Dışarı yukarıdan araçlar geldiği zaman beni görsün istemiyorum. O yüzden olabildiğince içeri girmeye çalıştım. Bir de uç noktada ateş yakmışlar. O tarafa da çekemedim maalesef. Ateş yaktınız, bari temizleyin gidin yani. Her zaman çadır kuruyorum. Bilmiyor musunuz ben buraya çadır kurduğumu? Aşağısı çöp yığınından geçilmiyor. Çadır kuruyorum. Şurada bir kadın çıktı. Ne diyorsun orada? Ne yapıyorsun? Ateş yakma sakın. Ya beni mi görüyorsunuz arkadaş ya? Bu ateş yakanları niye görmüyorsunuz siz ya? Asıl yakanları, şuralara, çöpleri atanları, şurası var ya çöp yığını çöp. Onları görün ya. Ben biraz da başkalarını görün istiyorum artık ya.
Neden hiç yapmayan insanları görüyorsunuz anlamıyorum yani. Ben ufacık bir çöpüm dahi olsa bak bir yere koydum. Şimdi onu gösterecektim. Motosikletin kolluğunu oraya içerisine koyuyorum. Ufak bir çöp de olsa gidiyorum çöp konteynerine atıyorum yani. Ama kadın nereden bilsin benim doğa sever biri olduğumu. Ama bize denk gelmesi kötü yani. Gıcık bir şey yani. Ben yağmurun tadını çıkarmaya çalışıyorum. Başka bir şey kafama takmak istemiyorum şu anda. İstediği kadar akıtsın. Yok lan akıtmasın. Akıtırsa kötü olur. Akıtırsa yanında bir tane boş bir bina var. Daha önce restoran olarak kullanılmış sanırım orası. Oraya girerim ama o kadar pis kokuyor ki leş gibi. Herhalde her gelen içine etmiş yani, affedersiniz oranı. Yani çok sıkıntı olursa ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım. Bu o kadar yağmurda sıkıntı çıkarmadı o. Türkiye turuna çıktım. Ya beni mi gördün arkadaşım, sen de mi ya? Bugün isyanlardayım. Saat sekiz. Benim kolum yoruldu. Bak buradan akıtmaya başlamış ha, görüyor musun? Bir yerden akıtıyor. Oğlum bunu nereden akıttı şimdi? Bak buraya bu su gelmiş. Nereden geldi? Bak şuradan akıtıyor, görüyor musun? Oğlum biz kapıyı mı kapatmadık? Ne? Yoksa ben kapıyı mı kapatmadım? Bak görüyor musun nereden kaçırıyor? Ha bu çadır beni var ya sinir etti. Gerçekten sinir etti ya. Buradan içeri akıyor, görüyor musun? Ben bunu öve öve bitiremedim bu. Su akıtmıyor, geçirmiyor, bir şey yok. Alın, kullanın. Kesinlikle almayın ya. Kesinlikle para vermeyin bu çadıra. Yani yazın kullanıyorsanız alınabilir ama e, ne gerek var? Su akıtmayan bir çadır alın yani. Ona vereceğiniz parayı. Gerek yok. Şuraya bak. Her yerinden akıtıyor. Bak çatısı buradan da akıtıyor, görüyor musun? Buradan da akıtmaya başlamış. Sakın ha sakın yanaşmayın bu çadıra. Almayın. Fermuarı var ya, fermuarı ben ilk e, bunu tanıtırken demiştim zaten. Fermuarını çok böyle güvenli bulmadım. Böyle e, bir tarafından patlayacak gibi duruyordu. Yani böyle yağ gibi kaymıyor. Ha şuna doğru düzgün bir fermuar koyun yani. Fermuarlar iki tarafı iki kapısında da aynı. Tam şöyle e, dönemeçte atıyor. Dişten atıyor, ondan sonra bir daha geri tak, bir daha geri dön, bir daha çek, bir daha çek, ancak düzeliyor yani. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu çadırlı olmaz yani. Karadeniz'de beni rezil etti ya. Saat on oldu. Yağmur tekrar yağar mı yağmaz mı bilmiyorum. Şu an durdu. Çayımızı da içtik.
Ben video editi yapıyorum. Biraz vakit geçiyor. Birazdan da yatarım uyurum herhalde. Yarın eğer ki yağmur yağmazsa Hamsiköy'den şöyle bir kayıt alırım. Ondan sonra da yola çıkarız. Trabzon'a geçeriz. Belki Trabzon sahilde bir gece kalırım. Sonra Hıdırnebi Yaylası'na geçeriz. Öyle bir planım var. Bugün buradan çok hoşlanmadım. Yani çok elektrik alamadım. Bugün Enver abinin yanına uğradık ya. Yarın bir vedalaşır yanına uğrarım. Tabii yağmur yağmazsa. Fazla yağarsa zaten hiç e, çıkmayı düşünmüyorum buradan. Bir gece daha kalacağım. Ona göre yiyeceğimi falan almıştım. Yani çıkarsam onunla bir vedalaşırım. Ondan sonra şöyle bir kayıt alırım. Ondan sonra da Trabzon sahile devam ederiz. Benim bir kargom vardı. Bugün daha yeni kargoya verilmiş. Bugün pazartesi. Onda gelmesi herhalde ee, bir iki gün daha sürer. Hıdırnebi Yaylası'na uğrayıp e, geri çıkacağım. O ara Akçaabat'tan alacağım sanırım. Oralardan bir yerden alacağım yani. Tüp siparişi verdim. O gelecek kartuş. Bu da çok fazla kalmadı içerisinde. Almam gerekiyor. Öyle. Ben videoyu kapatıyorum. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.